Selamlar herkese, ben Özgür. Yeni bir oyun önerisi videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Epic Games'in mega indirimleri 2024 yılı için düzenlediği mega indirimler başladı. Bununla ilgili daha öncesinde bir video çekmiştim birkaç gün öncesinde. Orada fiyatını hak eden tüm oyunları göstermeye çalışmıştım. Bu videoda da istek geldiği için daha az bilinen oyunlardan sizlere yaklaşık 20-25 tane oyun önerisinde bulunacağım. Peki oyunların az bilindiğini neye göre karar verdim? Şuna göre karar verdim. Oyun eğer Steam'de mevcutsa ve Steam'deki toplam inceleme sayısı 10.000'den azsa dedim ki bu oyun az biliniyordur. O zaman listeye ekledim. Bir tane sadece buraya uymayan bir oyunumuz var. O da benim için biraz daha farklı bir oyun olduğundan dolayı önerdim sizlere. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Dediğim gibi buradaki oyunların hepsi Steam'de 10.000'in altında inceleme almış oyunlar. Hemen videomuza geçelim. Bakalım hangi oyunlarmış. Ama videomuza geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Beni desteklemek için bu videoyu tam şu anda beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Evet, hemen ilk oyunumuzla başlayalım. Assassin's Creed Rogue biraz daha bilinen, listedeki en bilinen oyun galiba kendisi. Ama özellikle sizlere önermek istedim. Çünkü bu oyun aslında yeni nesile geçiş döneminden, PlayStation 3'ten PlayStation 4'e geçiş döneminde eski nesil için çıkmış bir oyun. O yüzden çok fazla bilinmiyor. O dönemde biraz kaybolmuş bir oyun. Ama açıkçası benim en sevdiğim Assassin's Creed oyunlarından bir tanesi. Hikaye olarak biraz da farklı bir noktaya bakıyor. Normalde biliyorsunuz Assassin's Creed serisinde bir Assassin tarikatı var. Bir de onların karşısında Templar'cılar vardı biliyorsunuz. Bu oyunda aslında Assassin olarak hayatına başlayan ama sonrasında Templar tarafına geçen bir karakteri kontrol ediyoruz. Bu yüzden aslında serideki en farklı yapımlardan birisi. Seri genel olarak biliyorsunuz hep aynı zaten. Oynanış olarak yine eski oyunlar gibi aynı ama hikaye anlamında biraz daha farklı açıdan baktığı için benim çok hoşuma gitmişti. Bu tarz iyi kötü hikayelerinde hep kötü tarafından bakmayı da severim. Biraz farklı bir bakış açısı katıyor. O yüzden sizlere öneririm. 101 lira gayet uygun bir fiyat. İkinci oyunumuz Forgotten City. Bunu da yine birçok öneri videosunda sizlere önermiştim. Yine burada belirtmiş olayım. Forgotten City aslında Skyrim oyununun, ya Skyrim içerisinde bir mod olarak çıkıyor. Daha sonrasında bu mod çok sevilince geliştirici stüdyo ya bir stüdyo haline geliyor ve bunu oyun olarak piyasaya sürüyor. Roma döneminde geçiyor ve gerçekten hikaye anlamında hani oyunlarda çok fazla rastlamadığımız güzel bir hikaye anlatımı, güzel bir hikayesi var. Bir de oyunun düşük bütçeli olduğunu düşünürsek gerçekten de daha da dikkat çeken bir yapım oluyor. Oynanış tarafı çok yoğun değil ama yine de hikayesi için oynanabilir. Fiyat zaten 14 lira, gerçekten de ucuz. Sıradaki oyunumuz Invincible. Bu da geçtiğimiz yıl çıkan bir oyundu. Açıkçası benim uzun zamandır beklediğim bir oyundu. Çıktığında biraz hayal kırıklığına uğradım ama bu benim çok büyük beklentim olmasından kaynaklı. Invincible oyunu daha öncesinde işte Metro, Witcher veya Cyberpunk gibi yapımların üzerinde çalışmış geliştiriciler çalışıyordu bu oyunun üzerinde. Aslında sadece böyle ilerlediğimiz, bulmacaları çözdüğümüz ve hani biraz da yürüme simülasyonu tarzında diyebileceğimiz bir yapım kendisi. Direkt aynı isimdeki bir bilim kurgu kitabından uyarlanmış durumda. Bu yüzden hikayesi gerçekten de güzel. Oyunun atmosferiyle birlikte de gerçekten deneyimlenmesi gereken bir yapım olduğunu düşünüyorum. 274 lira biraz belki pahalı gelebilir. Bu yüzden öyle herkese kesin alın diyemeyeceğim.
Bu tarz böyle bilim kurgu yapımlarını seviyorsanız, hikayesi güzel yapımları seviyorsanız denenebilir. Sıradaki yapımız Banishers Ghost of Eden. Bunu ilk videoda önermiştim. Dediğim gibi o videoda söyledim. Ben bu oyunu oynamadım. Ben de bu indirimde satın alacağım oyunlardan bir tanesi. Oyuna dair güvendiğim isimlerden gelen yorumlara baktığımda gerçekten de sevmişler. Yılın oyunu adaylarından birisi de olabilir şeklinde yorumları var. Bu yüzden ben de bu oyunu deneyeceğim. Çok fazla konuşulmadı, çok fazla bilinmiyor bu oyun. Bu yüzden sizler de eğer fiyat sizi yormuyorsa deneyebilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Witchfire. Bunu da yine ilk videoda önermiştim. Witchfire böyle Souls-like tadında shooter bir oyun. Kendisi şu anda erken erişimde. Bu yüzden aslında bu fiyat gerçekten de hak ediyor diyebilirim. Çünkü oyun tam sürüme çıktığında ekstra para vermek zorunda kalmayacaksınız. Direkt olarak oyunun tam sürümünde oynayacaksınız. Şu anki versiyonda gerçekten eğlenceli, keyifli bir yapım olmuş. Eğer Souls-like yapımları ve shooter yapımları seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Fiyatı da fena değil. Sıradaki oyunumuz Blasphemous. Yine her indirim videosunda önerdiğim bir oyun kendisi Blasphemous 1 ve 2. Souls-like tadında böyle aksiyon platform tarzında bir oyun. Gerçekten de tasarımları olsun, dövüş kısmı olsun inanılmaz keyifli. Ama dediğim gibi Souls-like tarzını, türünü seviyorsanız kesinlikle alın. 15 lira zaten kaçmaz. İkinci oyunda 299 lira çıktığından bu yana en büyük indirim olması lazım bu. Önümüzdeki dönemde tabii daha fazla indirime girer ama beklemek istemiyorsanız kesinlikle bu fiyatı değerlendirebilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Trek to Yomi. Açıkçası benim yine inanılmaz bir beklenti içinde olduğum ama çıkışında hayal kırıklığına uğradığım bir oyundu. Evet, aslında hala böyle inanılmaz güzel bir oyun diyemeyeceğim. Beklentimi karşılamadı ama hani beklentimi yüksekti de karşılayamadı da demeyeceğim. Ortalama bir oyun. İnsanların bu oyuna karşı en büyük rahatsızlığı şuydu. Gerçekten büyük bir beklenti oluşturdular. Özellikle dövüş kısmında hani tarzının da böyle siyah beyaz olması sebebiyle bize güzel aksiyonu olan, güzel bir hikaye sunumu olan, güzel bir tarzı olan, sanat tarzı olan oyun sunacağını düşünmüştük stüdyonun ama onun yerine ortalama bir oyun sundular. Eğer bu oyun şu anda atıyorum 100 liranın üzerine satılsaydı kesinlikle önermezdim. Ama 13 lira gerçekten de denenebilecek bir yapım. Özellikle bu tarz yapımları çok oynamadıysanız hani sizin için o ortalama sıradan yapım haline de gelmemiş oluyor. Sizin de böyle ilk kez deneyimleyebileceğiniz bir yapımmış gibi oluyor. Bu yüzden 13 liraya bence kaçırmayın. Bu tarz oyunları daha önce denemediyseniz veya çok fazla oynamadıysanız bence deneyebilirsiniz. Çok fazla oynadıysanız da bence kütüphanede durabilecek bir fiyat 13 lira gerçekten uygun. Sıradaki oyunumuz Insurmountable. Umarım doğru okumuşumdur. Bu oyun aslında çok enteresan bir oyun. Fiyatı 15 lira. Şu ana kadar oynadığınız en garip oyunlardan birisi olabilir. Böyle simülasyon strateji tarzında bir oyun. Dağa tırmanıyorsunuz ve gerçekten de çok enteresan bir oyun. Duyurulduğunda çok dikkatimi çekmişti. Sonrasında unuttum kaldı. Ben de geçtiğimiz yıl oynadım. Gerçekten de çok enteresan bir oyun. Yani böyle farklı bir oyun arıyorsanız kesinlikle deneyebilirsiniz. 15 lira gayet uygun. Expeditions Rome 84 liralık fiyatıyla bence gayet hak eden bir fiyata sahip. Kendisi bu Baldur's Gate tarzında, Baldur's Gate 3 tarzında diyebileceğimiz bir oyun. Sıra tabanlı rol yapma oyunu ve bu işte Roma döneminde geçiyor zaten, onu anlamışsınızdır. Tabii ki Baldur's Gate kadar detaylı bir oynanış, detaylı bir oyun beklemeyin ama bence bu fiyatı düşününce ve oyunun bütçesinin de düşük olduğunu düşündüğümüzde gerçekten de deneyimlenmesi gereken, eğer türü seviyorsanız deneyimlenmesi gereken bir yapım. Sıradaki oyunumuz Void Bastards 14 liraya satılıyor. Daha öncesinde Epic Games bunu ücretsiz olarak vermişti. Bir kütüphanenizi kontrol etmenizde fayda var. Ama eğer yoksa siz de roguelite türünü seviyorsanız bence kaçırmayın. Grafik tarzı zaten enteresan, farklı. Bu bir artısı.
Bunun dışında roguelike tarzını da çok iyi sunuyor. Oyunun bu farklı hikaye sunumu da gerçekten ilginç. System Shock ve BioShock'tan etkilenmiş bir oyun. Bunu zaten oyunu oynadığınız her saniye hissedebiliyorsunuz. Oyunun en kritik olduğu nokta tabii ki oynanışı. Oynanış kısmında ortalama bir oynanış, yani shooter oyun zaten. Ortalama bir oynanış tutturdukları için gerçekten hani deneyimlenmesi gereken, bu fiyatı özellikle kaçırılmayacak roguelite sevenler için bir oyun. Sıradaki oyunumuz Pumpkin Jack. Bu oyunu eski macera, aksiyon macera oyunu seven herkese öneriyorum. 11 lira, kaçırmayın. Gerçekten benim böyle son 4-5 yıl içerisinde oynadığım böyle en keyifli indie yapımlardan birisi kendisi. Eskiden PlayStation'da MediEvil isimli bir oyun vardı. Onun neredeyse aynısı diyebiliriz. Tabii daha yenilenmiş tarzıyla. Sürekli farklı bir mekanik var. Sürekli farklı silah alıyorsunuz. Farklı oynanış mekanikleri giriyor. Gerçekten de böyle 6-7 saat inanılmaz güzel bir deneyim sunan oyun. Sıradaki oyunumuz Sundered Eldritch Edition. Bu sürümün avantajını onu bilmiyorum ama bunu da yine zamanda Epic Games hediye etmişti. Ben de o zaman oynamıştım. 8 lira inanılmaz bir fiyat. Kesinlikle kaçırmayın. Böyle Metroidvania roguelike tarzında bir oyun kendisi. Çok güzel aksiyon kısmı var ve çok güzel platform kısmı var. Haritası da gerçekten de keyifli. Oyunun tarzı sebebiyle, bu zaten görüyorsunuz şu anda videosunu. Oyunun tarzı sebebiyle keşfetmesi de eğlenceli. Biraz da hızlı tempoya sahip olduğu için gerçekten de böyle oturunca saatlerce başına kalkamadığınız bir yapım. Sıradaki oyunumuz Trine 5. Trine serisi aslında yıllardır devam eden bir seri. Daha öncesinde ben de ilk oyunlarını oynamıştım ama öyle çok bayıldığım oyunlar değildi açıkçası, ama Trine 5'i geçtiğimiz günlerde arkadaşlarımla birlikte tekrardan oynadım ve Trine 5 gerçekten de özellikle arkadaşlarınızla birlikte girebileceğiniz inanılmaz keyifli bir bulmaca oyunu. 3 kişi birlikte bu oyuna girebilir ve gerçekten böyle 25-30 saat kadar, tabii sizin bulmacayı çözme hızınıza göre de değişiyor bu süre, İnanılmaz keyifli bir deneyim yaşayabilirsiniz. Bulmaca oyunlarını seviyorsanız 3 kişi mutlaka satın alıp bu oyuna girin. Sıradaki oyunumuz Shadow Gambit The Cursed Crew. Bunu da artık hani son dönemdeki tüm öneri videolarında söylüyorum. Mimimi Games'in yapmış olduğu gizlilik strateji oyunu. Zaten Mimimi Games'in yaptığı en iyi şey bu tür ve bunu da işte her oyunlarında temayı değiştirerek ve birkaç farklı oyun mekaniğini değiştirerek bizlere sunuyorlar. Bu sefer korsan teması seçilmiş. Gerçekten de keyifli olmuş ama dediğim gibi gizliliği ve stratejiyi seviyorsanız kaçırmayın. Sıradaki oyunumuz Liberated. Şu anda 6 liraya satılıyor. Böyle aksiyon macera tarzında hikaye anlatımı önde olan yine siyah beyaz tarzı grafiklerle bize sunulan bir oyun. Öyle çok uzun bir oyun değil, ekstrem bir şey de sunmuyor ama 6 lira gerçekten de bu tarz oyunları, bu Limbo tarzı oyunları seviyorsanız ve çok fazla deneyimlemediyseniz kesinlikle satın alabileceğiniz bir oyun. 6 lira dediğim gibi bayağı ucuz. Sıradaki yapımız Greak Memories of Azur. Zamanında benim bu sektöre girdiğimde aldığım ilk inceleme kodlarından birisiydi bu oyun. Direkt bizzat bana göndermişlerdi. O yüzden <laughs> benim için özel de bir yeri vardır. Oyunda birkaç farklı karakteri kontrol ediyorsunuz ve bu da oyuna bir çeşitlilik katmış. Güzel olmuş. Aksiyon kısmı için çok iyi diyemeyeceğim. Biraz ortalama ama platform kısmı beni çok tatmin etmişti. Farklı karakterler de kullanınca aslında yine keyifli, çeşitli bir oynanış sunan güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Son oyunumuzda Talos Principle 2, yine son dönemde sürekli önerdiğim bir yapım kendisi. Ne oldu? Ekran bozuldu. Portal'dan sonra bence en iyi bulmaca oyunu. Hem serinin ilk oyunu hem de ikinci oyunu Portal'dan sonra gerçekten de bulmaca oyunu konusunda tepeye yazdığım nadir oyunlardan birisi.
Evet, umuyorum ki bu videodaki oyunların çoğunu duymamıştınız ve bu videoda görüp satın alma Durumuna girmişsinizdir veya işte satın almaktan vazgeçmişsinizdir. Bilmiyorum artık hangisi ise. Ama umarım hoşunuza gitmiştir oyunlar ve bilmediğiniz oyunlar olmuştur. Peki sizlerin hem bana hem de diğer izleyicilere bir önerisi var mı? Lütfen bunları yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Herkes görsün. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.